Değerlendirmeyi almak üzere Tera Yatırım'a gidiyoruz. Stratejist Serdar Özdemir telefon attığımızda. Serdar, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Şimdi özellikle kur tarafındaki hareketi bir sormak isterim. Mehmet Şimşek'in açıklamalarının ardından 3.02.20'lerdeyiz dolar TL'de. Bu akşam gelebilecek olan açıklamalar gerçekten Sayın Mehmet Şimşek'in ifade ettiği gibi piyasa dostu olarak adledilirse Türk lirasındaki değer kazancı artabilir mi ya da tersi bir durumda nasıl tepki beklenebilir?
Evet, teknik bir seviye paylaşmak bence orada geleceği kestirmek adına önemli oluyor. Hem ters omuz baş formasyonu var hem üçgen formasyonu açıl. Bunun hedef bölgesi şu anda 3.10 bölgesine tekabül ediyor. Yani burada elit dalgalarında da bir etiketleme üzerinden değerlendirirsek ya hedef bölgesi ara bölge olarak dün en yüksek seviyeyle gördük. Bir miktar geri çekilme göreceğiz. Yeniden 3.10'a gideceğiz. Ya da bunu çok kısa vadede bugün yarın göreceğiz. Yani söylenmesi gereken konu burada şu aşamada teknik olarak seviyenin 3.10 bölgesinde kümelendiğini görüyoruz. Bugün içerisinde ben muhtemelen Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla birlikte aynı zamanda MGK Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası yapılacak açıklamayla birlikte dolar TL'de bir miktar kar realizasyonu görüyorum. Yani 3.10 bölgesi yine kısa vadede hedef bölgesi olarak kalacaktır. Fakat çok kısa vadeli bir geri çekilme hareketi hem de keskin bir şekilde bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Serdar, teşekkür ediyoruz sana da değerlendirmen için.